Yerleştirmeye esas nakiller. Yerleştirmeye esas nakiller yerleştirme türlerine ve öğrencilerin durumlarına göre değişebilmektedir. Merkezî sınav puanı olan bir aday yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullardan 3, merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullardan 3, pansiyonlu okullardan 3 okul tercih edebilir. Merkezî sınav puanı olan her adayın 9 tercih hakkı var. Adaylar en az 1, en çok 9 tercih yapabilir. Adayların 9 tercih yapma zorunluluğu yok. Merkezî sınav puanı olmayan bir aday yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullardan 3, pansiyonlu okullardan 3 okul tercih edebilir. Merkezî sınav puanı olmayan her adayın 6 tercih hakkı var. Adaylar en az 1, en çok 6 tercih yapabilir. Adayların 6 tercih yapma zorunluluğu yok. Dikkat! Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullardan tercihte bulunan ve ilk yerleştirmede tercihine yerleşen öğrencilerin yerleştirmeye esas nakil tercih dönemlerinde kayıt alanında bulunan okulları tercih etme ve farklı türde okul tercih etme zorunluluğu bulunmayacak. İlk yerel yerleştirme ile yerleşen öğrenciler kayıt alanı olarak herhangi bir kısıtlamaya tabi olmayacak, diledikleri kayıt alanlarından tercih yapabilecek. İlk yerel yerleştirme ile yerleşen öğrenciler tercihlerin tamamını aynı okul türünden yapabilecek. Mesela 3 tercihini de Anadolu Lisesi, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ya da Anadolu İmam Hatip Lisesi türünden yapabilecek. Dikkat! Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullardan tercihte bulunan ve ilk yerleştirmede tercihine yerleşemeyen öğrenciler yerleştirmeye esas nakil tercih dönemlerinde ilk iki okulu kayıt alanında bulunan okullardan seçmek kaydıyla en fazla 3 okul tercihinde bulunabilecektir. İlk yerel yerleştirme ile yerleşemeyen öğrenciler aynı okul türünden en fazla 2 okul seçebilecektir. Mesela iki tercihini Anadolu Lisesi, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ya da Anadolu İmam Hatip Lisesi türünden yapabilecek. İlk yerel yerleştirme ile yerleşemeyen öğrenciler 3 tercih yapacaklarsa bu tercihlerinden ikisi aynı, birisi farklı okul türünde olacak. Dikkat! Öğrenciler ayrıca istemeleri halinde yerleştirmeye esas 4. nakil başvuru döneminde mesleki eğitim merkezlerinde tercih edebilecekler. Uyarı: Açık öğretim ortaokulu öğrencileri kayıt kabul şartlarını taşımaları halinde merkezi sınav puanıyla öğrenci alan okullar için yerleştirmeye esas nakil başvuruları tercihlerini kılavuz ekinde yer alan açık öğretim ortaokulu ve yurt dışından başvuran öğrenciler için tercih ön çalışma formunu 2, bakınız kılavuz sayfa 15 doldurarak yapacaktır. Öğrencilerin doldurdukları formu Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Emniyet Mahallesi, Milas Sokak No 21 06500 Teknik Okullar, Yeni Mahalle, Ankara adresine yerleştirmeye esas nakil dönemleri içinde mesai bitimine kadar APS veya denge hızlı posta hizmetiyle göndermeleri gerekmektedir. Bu tarihten sonra gelen başvurular dikkate alınmayacak. Tercihlerden ve olabilecek diğer gecikmelerden öğrenci velisi sorumlu olacaktır. Nakil başvuruları nereye ve nasıl yapılacak? Yerleştirmeye esas nakil başvuruları herhangi bir ortaokul müdürlüğüne yapılabilir. Okul idaresi tercihleri elektronik ortamda girip onaylıyor. Tercihler onaylandıktan sonra iki nüsha çıktısı öğrenci velisi ile okul idaresi tarafından imzalanıyor. Nüshalardan biri okulda, diğeri velide kalıyor. Dikkat! Tercihlerde boş kontenjan şartı aranmayacak. Yani boş kontenjanı olmayan ama girebileceğinizi düşündüğünüz okullarda tercih edebilirsiniz. Bazı öğrenciler yerleştikleri okulu değiştireceği için bu okullarda boş kontenjan oluşacak. Nakiller hangi tarihler arasında olacak? Nakil tarihleri aşağıdaki gibi olacak. Birinci hafta 6 ile 10 Ağustos, sonuçlar 13 Ağustos. İkinci hafta 13 Ağustos ile 17 Ağustos, sonuçlar 19 Ağustos. Üçüncü hafta 27 Ağustos ile 31 Ağustos, sonuçlar 3 Eylül. Dördüncü hafta 3 Eylül ile 6 Eylül, sonuçlar 8 Eylül. Dördüncü nakil döneminde öğrenciler isterlerse mesleki eğitim merkezlerini de tercih edebilecekler. Uyarı. 30 Ağustos 2018 Perşembe günü Zafer Bayramı dolayısıyla tatildir. Uyarı 20 Ağustos 13'ten itibaren 21, 22, 23 ve 24 Ağustos 2018 Kurban Bayramı dolayısıyla tatildir. Nakil sonuçlarını ve boş kalan kontenjanları nereden öğreneceğiz? Nakil sonuçlarını ve boş kalan kontenjanları e-okul.meb.gov.tr adresinden öğreneceğiz.